Her hepinize selam arkadaşlar. Ben az önce Minecraft oynuyordum. Böyle bir yer buldum. Böyle tuzaklar falan hazırlamış. Dedim onu. Sandıktan baksanıza bu elmasları oradan buldum. Burada survival mod. Hemen bunları alıp buradan gitsem mi ki? Ama burada başka şeyler de bulabilirim. Hemen bir meşale yapayım kendime. İki tane meşale miydi neydi? Yani baksanıza. Şu, şu şeyleri alayım, bunlarla meşale yapmak oluyor. Bu arada meşale değilse yorumlara yazın ne olduğunu. Ben çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Yani böyle videolar çekmiyorum. O yüzden Türkçeyi unutmuşum. Hemen arkadaşlar bu arada ben bu haritayı terk edeceğim. Hiç e, güzel bir yermiş. Şimdi size dışarıyı da göstereceğim zaten. Hiç beğenmedim haritayı ama elmaslarım falan da kendimde kalsın istiyorum. Hmm. Bakın şöyle bir sandıktan. Böyle bir şey var. Ha, bunun içinde bok falan var. Beni okuyordu az önce. Gelsene benim tarafa. Hmm. El, elime de kılıcımı aldım. Kaç tane kılıç yapmışım kendime. Gezerken böyle bir ev buldum. Zaten dışarısı, e, dışarıdan size göstereceğim. Bunu da buradan almayı unutmayalım tabi. Kim peşini. Şu an e, aklımdan geçen tek artık e, dert neden mahvedem, dert neden mahvedem böyle bir yer buldum. Kule gibi bir şey, ablam da mal mal sesler çıkartmasa. Şimdi ben aşağıya inmiş, inmiş, inmiş. Abla dedim. Aşağıya inmiş, aşağıya inmiştim. Aşağıda buldum sandım. Aşağıda e, elmas falan buldumsa yani buralar e, üst katta ne bulmayacağım acaba? Yani ne bulacağım acaba? Aa, burada da çok da bir şey yok. Tuzak falan da yokmuş. Burada çok bir şey yokmuş ya, heveslendim. Cadının evi sanırsam burası. Evet. Gece, gece oldu, ben de kendime kulübe falan yapamadım. Hayır, burası cadının evi diyorum. Büyücü, büyücü mü dedim onu. Kaç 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 kum var benim zaten.
Arkadaşlar ben terk edeceğim. Hepinize bay bay. Elmaslarıma bak. Ben elmaslarla ne yapabilirim? Aa, buldum, buldum, buldum. Hemen şu elmaslarla kendime elmas kılıç yapacağım. Ve elmas kılıç yapacağım ve herkesi öldüreceğim. Evet, yapacağım, bunu yapacağım. Altın da mı yapsam acaba? Evet, altın üstüne şeyler alayım. Altın bir şeyler alayım. İşte sonra böyle bir şey alayım. Başka kalmadı mı üstüne? Yok mu? Benim bir şey mi burada sence? Canım azalmış. Bakın nasıl bir hacı tablası. Ha, nasıl? Nasıl? Böyle yerlere girmeyi nedense çok seviyorum. Şöyle bir geldi. Geldi. Aha. Örümcek bey gelsene. Öldürmeyeceğim ben. Senden güçlü mü öldürdüm gerçekten de. Tamam, her yer yeşil. Gelsene buraya domuzcuk. Gelsin. Aha. Aha. Ne artistlik yapıyorsun? İşte böyle alırım canını. Neyse arkadaşlar, bay bay. Ben kaçar ve ne bileyim ben. Daha mal mıyım neyim ben? Aa, elmas kılıç var. Koyalım buraya. Gelsin. Şu domuzda gözüm kaldı. Ben uzaktan gördüm. Kulübeye benzetmiş, kulübeye benzetmiş olabilirim. Ama o gerçekten kulübe çıktı. Ve ben de elmas kazanır kazanır kazanmaz e, videoyu açtım. Umarım kanalları. Oy, patlama be. Öldüreceğim seni, patlatacağım. Ama yanında patlamadı. Aha, biri öldü, içinden bu çıktı. Örümcek çok fazla biliyor musunuz?
Yemeğim var mı ki? Yok. Yemek bile yok ya, yemeğe çok korkarım. Tuzak yapacağım aynen. Şöyle şöyle şöyle. Ama bende de kol yok. Neden acaba? Hmm. Şöyle bunu alayım, böyle bir kol yapacağım. Güzel olur sanırım. İşler yani çalışır demek istedim. Oo, ne yaptım ben? Şimdi altın kılıç alayım kendime. Bu ne? Ne bu? İstemiyorum. Bu ne? Kum neden ne lazım? Aha, vurabiliyoruz. İnanılmaz. Gel bakayım. Nişan almadım. Şöyle kafasının tam ortasına. Sen beni mi vurdun? <gasps> İyiydi be. Neyse zaten bu çektim. İyi oldu. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşür, görüşmek üzere.